Nova Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Binance Web3 Wallet'un düzenlemiş olduğu 25 milyon HLG token ödüllü etkinliğe katılım sağlayacağız. Etkinlik Türkiye saatiyle 15 Mayıs gece 3'e kadar devam edecek. O tarihe kadar bu etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Zaten işlemlerde göreceğiniz üzere çok kısa arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden işlemleri yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, işlem ücretleri için Web3 Wallet'ımızda ya BNB ağında BNB ya da Polygon ağında Matic'e ihtiyacımız var. Bunlardan herhangi birinden 5-6 dolarlık miktarda olması yeterli olacaktır. Binance Spot cüzdanınızdan Web3 Wallet'ınıza transfer yapmak istiyorsanız arkadaşlar, yukarıdan transfer seçeneğini seçebilirsiniz. Buradan arkadaşlar göndermek istediğiniz ağı BNB göndereceksiniz. BNB Smart Chain olacak. Matic göndermek istiyorsanız da Polygon ağından Matic göndermeniz gerekiyor. Tabii bu varlıkları transfer edebilmek için arkadaşlar, mesela BNB gönderecekseniz Binance Spot cüzdanınızda BNB olması lazım. Eğer ki bu yoksa öncelikle Binance Spot cüzdanınıza BNB alın. Daha sonrasında bu transferi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir borsadan veya farklı bir cüzdandan, mesela MetaMask gibi bir cüzdandan da gönderim yapmak istiyorsanız al seçeneğine tıklayın arkadaşlar. Daha sonra örnek olarak BNB token'ı seçtikten sonra gösterdiği cüzdan adresine BNB'leri gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gerekli coin'i yatırdıktan sonra arkadaşlar bakın ortada kaydırdığım kısımda HLG token ödül yazıyor. Buradan hemen katıla tıklayarak etkinliğe katılım sağlayalım. Buradan kampanyaya katıl butonuna tıklıyoruz öncelikle. Daha sonra görevi başlata tıklayalım. Buradan hemen çıkarın yazısına tıklıyoruz. Bizi siteye yönlendiriyor. Connect Wallet'a tıklayarak cüzdanımızı bağlayalım arkadaşlar. İstediği gerekli izinleri ve imzaları veriyoruz. Ben işlemleri BNB ağında yapacağım arkadaşlar. Sağ üst taraftan Wallet'a tıklayarak ağımın BNB ağında olmasına dikkat ediyorum. Daha sonra buradan Free yazısını tıklıyorum ve ardından Mint yazısını tıklayarak NFT'yi mintliyorum. Mint işlemimiz tamamlandıktan sonra sağ üst taraftaki 3 çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Bridge seçeneğine tıklıyoruz. Ardından NFT Bridge'e tıklıyoruz. BNB ağında mintlediyseniz yukarısı BNB, aşağısı Polygon olacak. Polygon ağında mintlediyseniz de yerleri tam ters olacak arkadaşlar. Daha sonra Select NFTs'in altındaki artı butonuna tıklıyorum. Choose Collection diyorum ve buradan NFT'yi seçiyorum arkadaşlar. Tekrar NFT'nin görseline tıklayarak seçiyorum. Continue'ye tıklıyorum. Ardından Bridge yazısına tıklıyorum ve gerekli onayları cüzdanımdan veriyorum arkadaşlar. Evet, işlemlerimiz tamamlandı arkadaşlar. Sol üst taraftaki çarpıya tıklayarak bu ekrandan çıkabiliriz.
Görev sayfasına geri döndük. Aşağıdaki görev durumunu doğrula yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iki görevin iki tanesinin de tamamlandığını söylüyor bize. Eğer ki siz de tamamlanmadı diyorsa bir süre sonra tekrar doğrulamayı deneyin arkadaşlar. Eğer yine olmazsa görevleri baştan bir göz atıp tekrar yapabilirsiniz. Yapılması gerekenler bunlardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa lütfen beğen butonuna basarak bunu gösterin. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Gelişmeleri de kaçırmamak için Twitter kanalımı takip etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.